Onun tatlılığını. Şu kara çuğun gözleri bile kara. Hop. Hop. Şimdi eniklerle çıkacağız diyor. Sıcacık ağırdan çıkacağız diyor uğraşıyor. Oğlum ne var? Ne ağlardın? Ne ağlardın? Yürü şu abin yanına. Haydi, haydi. Koşun bırakmam peşini onu. Bacağı kendine gelmeye başladı Bozo Bey. Bacağı da kırdı sonunda. Küçük küçük. Sen ne durum ha? Gel, gel. Gel oğlum. Sen, sen küsmüşsün bunlara. Bunlar seni sevmiyorlar değil mi? Çekemiyorlar seni. Gel. Seni kıskanıyorlar. Gel oğlum. <laughs> Sen ne diyor oynamak bunlarla? Sevmiyorlar mı seni? Bozo fazla koşma. Bacağın sakat zaten. Yeni yeni toparlıyorsun. Şu kıza, şu kıza. Küçük küçük. Şunu niye aranıza almazsınız ha? Küçük küçük. Küçük küçük. Gel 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 gel. Küçük küçük. Paşam, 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 paşam. Oo. Hey! Şşt! Kış geliyor arkadaşlar. Bugün dün var ya on dakikada hava değişti. Şşt! Koyar da var gitsin. Şşt! Bak bak. Hadi lan siz de gidin. Dolanman buralarda. Hey! Bozo sen yat. Onu ne biçim ayaz oldu la. Kar yağacak kar.
Tamam durun.
Hey! Bak.
Sen de mi gideceksin lan?
Bozo. Sen dur. Gel küçük. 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 Sen dur. Sen yat.
Yok şey.
Götürme oğlum şu abini.
He? Geliyor.
Gitme sen. Gel küçük küçük. Gel küçük. Gel. Küçük. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye? Şuna. Sen bu. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım, sen daha büyüyeceksin oğlum. Ne kadar büyü de git. Tamam mı? Bacakların yoruluversin. Uf, ne biçim soğudu bir anda valla. Ellerim falan üşüdü şu şimdi. Sen büyümüşsün ya. Kalkmayı vermişsin kucakta falan. Yatsın o. Sen kal.
Bacağım kırık kaldı demez.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan. Bu da buna bir isim koyamadık ya. Çorumlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dün var ya on dakikada kış geldi. on dakikada güllük güneşlik de hava on dakikada değişti. Bugün de yüzde yetmiş kar yağışlı gösteriyor. Bakalım inşallah sezonun ilk karı yağacak. Biz de bugün ev işlerindeyiz. Ana titredi. Titredi. Lan şu abinin koyununa bir sar. Koyununa bir gir koyununa. <laughs> Ay. Bu da var ya çocukları hiç sevmez ya. <laughs> Hiç sevmez mi oğlum bu sizi? Haydi ağırlar yapalım da. Hiç sevmez bu çocuklar. Hani o adamın elini kesecek daha. Var ya. Elini kesecek elini. Buralarda dağıtmış. Kuzular da duruyor arkadaşlar. beş tane kaldı. İsteyene temin ederiz. Şuna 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 şuna. Bakın. Hepsini şimdi bir doyuracağız. Küçük küçük. Gel gel gel. Paşa çok yakışıklı oldu be. Yakışıklandın be sen gayrı büyüyünce. Oturuşa filan. Ana. Tut, tut. Tavuklara mı gidiyorsun oğlum sen? Öyle.
Ay! Şuna ya. Neyse oğlum benim kamerada. Yiyeceğim mi lan bunu? Yenmez lan bu. Yenmez lan bu. Yenmez oğlum bu. Gel böyle böyle. Böyle böyle böyle. He? Böyle böyle böyle. Yağmaya mı başladı? Gelin bakayım. Gel düş düş. Gel. Gel kızım. Oh. Senin yerini yiyecek o. Oh. Hadi hadi. Bak gördüm seninkine dalmış. Koca boğazını. Hemen harılda diyor ne yerse. Ay ayağıma bassın. Lan dur. Kendininkine ağır olsa garanti. Vallahi arkadaşlar kar yağmaya başlamış. Bu sene ilk defa böyle bir hava gördüm. Bir anda değişen. Şimdi bu tarafı yapacağız. Kuzuların yemini vereceğiz. Şu beş tane kaldı. Acıktınız mı lan? Şu kapıyı yeniledik. Getirdim size bak. Hemen gelirler mi ki arada? Sen şunu bir tutuver Deze oğlum. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Bunlara ne derler ki? Teke teke teke. Neredeydi oğlum? Hadi gelin yerimize gidelim. Yaran var orada. Bakmaya verdim hadi. Suyumuzu da getirelim.
Hadi bakalım şimdi de çıkabilsinler.
He?
Şimdi de çıkabilsinler de.
Araba geliyor. Araba geliyor lan.
Gel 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 gel.
Gel. Ölecek mi lan sen? Gel çıkın ileriden. Ölecek mi lan sen? Ölecek mi lan? Ölecek mi lan? Hı? Yok sana lan. Öyle yola çıkarken filan sağına soluna bakacaksın, tamam mı? Direkt atlama yola. Tamam mı? Hani senin bacın nerede? Ablan nerede? Ablası yok. Daha orada. Sıkıştıracak gibi değil mi?
Akşama dolduru gibi.
İnşallah. Şuna. Savaş yapar burada. Küçük küçük. Bu bir geldi sana. Gel küçük küçük. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Gel şu çocuğa bak. Sokak köpeklerin peşinde ne dolanırsın? Gel küçük. Gel.
<laughs> Kaçtı. Heh, bak. Evet arkadaşlar, şimdi bir ara kahvaltı yapacağız. Acıktık, sobanın başına geldik. Dışarıda kar yağıyor. Şöyle gözükmüyor ama kar başladı.
Bu senenin ilk karı mı?
Bu sezonun, sezon, senenin değil de sezonun. Baksanıza. Şimdi tekrardan ineceğiz. Öbür işleri de yapacağız. Eserek geliyor kar. Eserek yağıyor esintiyle. Bismillah.
Haydi afiyet olsun.
Arkadaşlar artık kış sezonuna geçiyoruz artık. Şimdi buraya batmalar koyacağız. Yiyin bana yoğurt ekmeğinizi bir. Yiyin de bir kenarda durun. İnekleri yapacağız şimdi, ezilirsiniz. Davar da gelesi oldu. İkisi aynı tabaktan yedi mi iştahlanıyorlar birbirlerinin sesleriyle. Çabuk lan, iştahsız yeme. Kar geliyor. Bugün arkadaşlar çebişlerin birazında arpalayacağız artık, kış sezonuna, reyonuna geçiş yapıyoruz. Batmalar falan hazırladık. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, otuz dokuz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk üç, kırk altı, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli dört, elli sekiz, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış altı, altmış altı, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. Az. Azallah.
Yediyse gelen de var tamam.
Hızlanıyor.
Hadi geçelim. Acayip soğudu ya.
Pilav var. Yoğurt eşki.
Yanaş Metin.
He? Yoğurt eşki değil.
Yanaş bana.
Eşki olsun.
Ciğer. Hava açıldı yine. Bayağı kar durmuş. Şimdi şuraya toplayalım önce. Sonra küçüklerini seçelim. Bugün küçüklerini alıştıracağız. Hem de var da ahıra katarız bugün. Var mı burada küçük? Şunlar var.
Bir burada var. İki.
Heh, gitsin onlar içeri. Şunları da sürelim. Hadi kız. Cimcime. Heh, kapat kapıyı. Cimcime şuraya gir. Gel onu en son alırız. Gir bakayım. Gir. Gir bakayım cimcime. Geçin. Size ne oluyor la?
Gel. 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 Geç. Geç, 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 geç. Geç.
Öyle, öyle ayırmana gerek yok. Öyle zor olur. Tutakla tutup katacağız. Şimdi bilmezler biliyor musun ağrı? He? Herhalde yeter ya. Gel şunları da katalım. Metin Usta. Evet. Yerinize size katalım sıcacık. Şşt. Hey. Şşt. Girsin içeri. Şşt. Girin hadi. Kar çoğalacak. Şimdi yaylaya doğru gideceğiz arkadaşlar. Şşt. Hey. Şşt.
Kayıyor, kayıyor.
Kafasını şeye getirirsen kaymaz.
Haydi mi? Haydi mi?
Oğlum.
Kamerayı getir.
Kamerayı getireyim mi?
Onunla onunla uğraşma.
Oğlum ben getireyim mi?
He, haydi.
Haydi Metin Ağa gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Yaylaya doğru gidiyoruz.
Çıkabilelim mi?
Bozu haydi Allah'a ısmarladık.
Arkadaşlar, yayla dağlarına çıktık. Ne biçim soğuk var ya. Kamera kamera ben nasıl verim diyorlar da. Dağlar. Oo, şu falan donmuş.
Sileceklerine sabitle kamerayı.
Şimdi Çat Yaylası'na doğru yol. Yavru be gidiyor. Çat Yaylası'na girişi yaptık. Kamerayı dışarıda tutuyorum ama elim var. Bakalım bizim yaylaya kadar gidebileceğiz. Bu yavru gider de bir de, de kış lastik olaydı tam giderdi. Bakalım bizim yaylaya varabileceğiz mi? Şurayı geçersek.
Geçiş çukurunu geçersen gidersin.
Yağmamış ya yaylaya doğru.
Oo, az. Ama bizim yayla tarafında daha fazladır.
Çetin Usta. Hiç bu vakitte hala geldin mi?
Gelmedim.
Sesin falan çıktı yok vallahi. Keyfin yerinde mi arkada?
Sağa sola bakayım, kurt falan bir şey var mı?
Yoksa korkuyor.
He.
Oğlum korkuyor mu lan yoksa geri dönemeyiz falan diye.
Dağda kalırız diye.
Yok lan, ay. Fotoğraf çekerim ama.
Çekeriz şurada bizim yaylaya çıkabilirsek.
Ulan yazın yabani at doluydu. Şu anda hiçbir şey yok.
Yaylada şimdi hiçbir şey olmaz ya. Yabani hayvandan başka bir şey olmaz.
Hava soğuk. Ondan dolayı yabani hayvan çok.
Bizim yaylaya geldik arkadaşlar. Gelmişken şu tankı koyalım da. Şuradan aşağı inmeyelim de dönemeyiz çıkamayız filan. Çimende. Acayip bir soğuk var ya. Ay yavru ay. Yavru be. Bu lastiğiyle geldi. Gelin bakayım. Haydi. Gelin gelin toplaşın. Evet arkadaşlar. İşte burası bildiğiniz gibi bizim yayla. Torosların eteğinde ne davarlar güttük bağırın. Çok güzeldi bu sene. Bu sene kış, kış az olacak gibi inşallah çoğalır. Ve günün sonuna da geldik. Kar bize köye pek gelmedi ama biz kara geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz vallahi. Yaz lastikleri L'yi çıktı. Sağlıcakla kalın. Kış videolar başlıyor. Allah'a emanet. Hadi bismillah.